Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle yine bir v bir b bire kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun zamandır bunu üçlü şekilde oynamıyorduk. Konuşurken sıkmazsan sevinirim. Tamam, tamam devam ya. Ha, bugün yanımda Barış var. Ekip baya farklı. Ve bir
Sen ne geziyorsun lan burada?
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
Ünlü oldum.
<laughs> yanımda Coşkun ve Barış var.
Öldüm.
Oy. Bu videodayken bir şey oluyor lan bu çocuğa.
Abi artık PayPal'da kapandığına göre ee, hani eğer kendime bir bıçak alırsam o bıçak hep kalacak. İzleyici, bazı küfreden izleyiciler var artık.
Hep vardı.
Kanka saydım, yedi veya sekizinci bıçak değiştirmem olmuş.
Ya bir adam öldürüyoruz.
<laughs>
<laughs>
This is one tap. Bak yine yirmi dokuz mermim var. <laughs> Tamam devam.
Challenge yapacağım bir dakika.
Tam P doksan aldım.
Adam mısınız biraz? Bak. Oha. altmış altı canım kaldı.
Ben ya.
Where are you? Where are you? Bitch?
Biri <laughs> Krypton oraya gidiyor, Lufit oraya bakıyor, o anda Krypton şey.
İzle. Abi çok beynim karışıyor beynim.
<laughs>
Vallahi çok sarı var burada.
Lütfi noob ya.
Yapacak bir şey yok. Lütfen mu? Ne alaka? Neyi mi gördün? <laughs> Adama bak.
Lan çıkamıyorum.
Noobsun yani. <laughs>
Ya bir kill almışsın, konuşuyorum Barış.
Oğlum challenge yapıyorum diyorum.
Laf mı sokayım? Ya Barış'ın, bak Barış'ın taktik ne biliyor musun Coşkun?
Silah almadım lan, silah almadım. İnsafsız.
Mesela kötü mü oynuyor?
Heh.
Challenge ya, challenge. Challenge yapıyor.
Oğlum görmedin, az önce ben sana silahla mı sıktım?
Sa- direkt oyunu satıyor değil mi?
Az önce silahla mı sıktım ben sana?
Aha öldüm. Ya Barış şurada bir yerde ama.
Ya ikini <laughs> Allah'ım ikisi de bana dalıyor ya.
<laughs> Gençler biriniz Nova dörttü.
Nasıl silver bir lan?
<laughs> Oğlum rankım silver. <laughs> Zaten dalga geçiyorlar. üç yüz seksen win mi ne var? <laughs>
Aa bir dakika ben tamam.
Her türlü silver'sın da.
Bir dakika.
İkiniz aynı anda sıkmayın lütfen.
Ama ruhum silver gerçekten. Ona emin olabilirsin.
Onu biliyorsun.
Zaten takımımız vardı. İsmi de Silver to Master'dı yani. Neredesiniz oğlum?
Şimdi yap.
Ay! <gasps> Hissettim var ya. Abi o merdivenden çıkarken niye merdiven sesi gelmiyor? Bok kafalı.
Shift'e gidersin.
Gayet geliyor.
Gelmiyor. Hayır. Oha. <laughs> Barış Love'dur. Aksini iddia eden maldır. Smoke da atamaz. Gerizekalı.
Oh my god abi.
<laughs> Gençler keleşi yeniyoruz daha.
Lay lay lay
Aynen ha.
Beleş yenmiyorsunuz ya.
lom.
Supreme mi olacağım?
Oo diyorsun. Beyler siz de şu an karşınızda Silver'ların en iyisi var.
Supreme.
Söyleyeyim yani.
Dünyanın en best silver'ı.
Lord of the Oo, şeyler gözüküyor, oklar gözüküyor.
Best silver var abi.
Nerede olduğunuz falan yazıyor.
Ya ama senin yaptığın erkeklik mi?
Nerede bu ya?
Üç tür arkadan sıkıyor ya.
<laughs>
Gel lan. Cover aldı değil mi o?
Aşağıda aşağıda.
Bir dakika.
Yer söyledin ya, adam değilsin.
Allah Ekber!
Nerede lan?
<laughs> Aa, aa, ama gıcık oldum.
Oğlum yer söylüyor ya.
Oğlum oklar da gözüküyor,
Arkadan vurmak ne o?
<laughs> Gıcık oldum diyor.
haritaya baksana.
<laughs> Tabii tabii.
Tüm tüm yerleri söyleyeceğim, her yeri.
Ya abartma bak. Bir kere yaptım, abartma. Cıvıma. Bok kafalı.
Görürüm ben seni.
Ya P doksan alıp duruyorum ha bunu.
Ya. <laughs> Barış bu sene e, elman kızardı mı kanka?
Ne?
Sen kaç yaşındaydın?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Elman kızardı mı? Ağaçta.
Duydum.
Kanka Krypton da o.
Ekber.
Abi one tap one tap denedim, ne kadar çok kıpırdadın sen.
Sağ solu çok yapıyorum.
Bahaneler bahaneler.
Ya Barış. <laughs> Ya sen
<laughs>
Tablet Barış.
git A'yı bin kere yaz.
Bak bak bak.
Sen git A'yı bin kere yaz. Allah'ım yarabbim ya.
Aha.
Altı üstü birkaç ay büyüksün.
<laughs>
Yaptığın laflara bak.
<laughs> A dedi. <laughs>
Zıplarken aim kayıyor ya, o yüzden.
Of course. Ama vurdun yalnız beni.
Aşağıda aşağıda. Heh.
Ya Allah'ım.
Yo, gördüm zaten. Yalnız ben seni göremiyorum. Sen beni nasıl görüyorsun? De yine ben birinciyim. <laughs>
<laughs> Vallahi ya vallahi.
Neyse dur. Bir el daha devam.
Allah.
Devam devam.
Bak şimdi hiç ölmeden bitirmeyi düşünüyorum.
Hı hı.
Tamam tamam. Lan yine antiye girdim.
Evet, bekliyoruz. Round row.
Run drop.
Bir tane bot arkadaşımız var. Bir onun kellesini alın. Ama ekstra puan olacak. Onu alan ekstra puan.
Bir dakika.
Aa!
Başka silahlar deneyeceğim ona göre.
Ya abi bak. Daha adam kaybedeceğini anladı tabii.
Bu muydu bot?
Evet bu, <laughs> bence Barış bottan daha
<laughs> İzle. Oynayamıyorum ya, bir dakika sen.
Hı hı hı. Tamam.
Vallahi diyorum bak. Sensitivity bir.
Şimdi git botu bul. Aşağıdadır o, yukarı çıkmaz. A F K A F K.
Sol aşağı, sol aşağı.
<laughs>
Böyle silver mı olur ya?
<laughs>
Ay, La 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 la.
Allah adaletsizlik.
Ama başka silahlar deneyin. Hep aynı A K ile girip duruyorsunuz.
Ama şimdi sen böyle silver'ım diyorsun. Ben tek başıma bak, bak.
Bak bak. Ya tamam aldım, aldım. A K'yi aldım tamam. Biz shut up.
Açtım.
Ya ama Barış bildiğin sen de var ya, kapışıyoruz herifle orada, beni bekliyor neyse alayım da bitsin diye.
<laughs>
Ana.
Çok güzel.
Tövbe.
Kabul et. Ya.
Ad, botun ismi neydi beyler?
Hop.
Onu kickleyeyim ya.
Hop.
Ya.
Neydi lan?
<laughs> Abi şeyi komutunu yazdım. O herife attım ya. Ayıp günahtır ya.
Burada bir yerde.
O ne güzel zıplama lan Barış. <laughs> Sen onu niye smoke attın oraya?
Sana ne?
Ya tam bir low'sun sen ya. <laughs> Mal puan, puan kaybediyorsun galiba, emin değilim ama.
Çok eğlenceli lan. Ya uzun sıkıntıyı kaybediyorum da.
Mal hala birinci benim. Low.
Oğlum ben her atladığımda bir tane kilim siliniyor. Baksana sıfır görünüyor. Oy!
Ana güzel aldı. Tebrik ediyorum. Al şu Barış'ı bari al.
Abi şu botu kickleyeceksin polis mi?
Kanka bot...
<laughs>
Habire farklı isimle geliyorlar. Ne yapabilirim? Zaten botu kicklemeyince. Ana. Hayret, botu öldürebilirsin. <laughs> Mal. Bu arada bu videoyu izleyenler gençler, galiba ben bunu direkt bugün yetiştirebilirsem bir tanecik daha kanalımız açılıyor bizim.
Onu ayrı bir videoda şey yaparsın ya.
Evet öyle yapacağım ama yani bir tane de kanalcığımız açılıyor. Hem de birkaç kişinin oldu. Hop.
Ya bir dakika bir dakika. Bak ben biriyle uğraşırken bana sıkma arkadaş.
<laughs>
Allah Allah. Lufit'in arkasından gidiyorum, bu sıkıyor.
Ya.
Ah!
Bak biraz.
Botta botta botta. Bot ne yapıyor abi?
O burada bir yerde mi?
Bot molotof yakıyordu. Oy.
Ne yaptın lan? Tövbe, o açıdan öyle gözüküyor mu? Yalan. Yalan, hile açtı. Hile açtı.
Ha.
Aa.
Ana adam birinci oldu.
Burası yere.
P doksan mı alayım, onu mu istiyorsunuz? Silver'ım diye.
Yes! İşte bu kadar. Yok, tırmanamıyorum.
İlla bak bak eğ-, eğimde coştur, coşmamı istiyor, gel. Ana sprey de tutmadı o kadar uzaktan.
Ya bak.
Krypton.
Hı.
Bekliyor bekliyor abi.
Olmuyor böyle.
Bir, bir köşede bekliyor.
Bekliyorum abi. Birbirinizi yiyin A Q.
Onu <laughs> bekliyor işte.
<laughs>
<laughs>
Ekranıma baloncuk fırlattım.
Ya ben one tap yapamıyorum.
Yeter ya.
Oha! Ekber.
Ya dur bir dur dur.
Hadi Krypton.
Hayır. Ya ama oha.
Ne lan?
Bu bota sıkıyordu, yanlışlıkla öldürdü.
Ya ama ben botu bıçaklayacaktım. Puan alacaktım ya. Ayıp
<laughs> Adam değil la
Ne ne?
günah ya.
Oğlum bir sayılıyor mu lan?
o Krypton.
Kim al?
Bekliyordu, herkes birbirini yiyor sonra geliyor.
Ya bırak, ilk önce Krypton'u da alacağım ben.
Tamam Lufit gel tak.
Bir daha senin ne olduğunu anlayabilecek miyim? Aa, Barış hop hop hop.
Dur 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 dur.
Ha, tamam. Bir tane sıktım pardon.
Evet. Bir ağzıma ettin ama.
Aa kırıldım işte, kırk beş canım kaldı.
Oha! Bo- bot A W P. Oha!
<laughs>
Bot mu vurdu?
<laughs> Bot coştu.
Bak şimdi iyi izle.
<laughs> Oha, seni de vuruyordu yalnız var ya.
Aynen usta. <laughs> Bak işte.
Oha.
Oğlum bot har ana. Ben şok.
O refleks Lufit'te yok lan.
Oha. Oha. Tamam, herkes A W P alsın.
Ne biçim bot lan?
Hadi.
Hadi.
Alabiliyorsak, para varsa.
Mavidirim ama diyeyim.
Ya beni niye karşı takıma attın mal?
Botları kickleyeceksin mi?
Kanka botları kicklersem map map ölür.
Bot kick yaz.
Hayır. Karşı taraftan hep birinin olması lazım.
Ha.
Anladın mı? Bok kafalı.
Ben saymam ama ya.
Umurumda mı?
Bot alamıyoruz lan.
Simon. Simon. Simon.
Salt. A, direkt al. A, aşağı aşağı aşağı.
Aa abi hani A W P alıyorduk. Oğlum bu ne ya? A W P alıyoruz dedi gitti.
Kabul et. Sen de beşte bekliyorsun, milleti vuruyorsun. Bak şimdi botun dramı. <laughs> Dın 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 dın.
Dın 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 dın.
<laughs> Dönüp headshot atıyormuş.
<laughs> Korktum yemin ediyorum.
<laughs>
Ay bir anda böyle şöyle dönerse falan diye.
Ondan zıpladı zaten.
<laughs>
<laughs>
Oha lan.
Neyse, sıkıntı yok. Yeah.
A W P sadece A W P.
Tamam peki. A W P. A W P. Ya.
Hadi lan o.
Ya bak.
Bok kafalı. Oh iyi oldu.
<laughs> Ya al işte.
Aa yine birinci. <laughs> Botu öldürmenin keyfisi.
Anam botu öldürerek puan kasıyor. Sonra birinci oldum diyor yani. Silver olmak bunu gerektirir.
Yeah.
Ya abi biriyle uğraşıyorum, gelme. Allah Allah.
Sen de öyle yapıyorsun.
Biriyle uğraşmıyorsun. Beni bekliyorsun. Ya.
Hayır sana baktım tam nişanı aldım, o anda vurdu.
İşte ben orada başkasına bakıyordum. Good. Ya direkt yukarı çıkalım ya. <laughs> Fuck off. H S vurmaya çalışıyorum.
Hı, gördüm. Tı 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 tı. Kaçın. Abi <laughs> duvardan vurmuşum.
Evet.
Barış sık duvara.
Ya bu, bu, bu.
Konuş ilk önce.
<laughs>
Hadi lan. Oğlum oyun niye sıfırlanmadı? <laughs> Tövbe tövbe.
Hadi lan diyor.
Bak hemen yukarı çıkacak.
Onu bekliyor.
Hemen.
Köşelere bakıyor.
Hemen yukarı çıkacak abi. Olayı onun.
Burada çok oyuncu var ya.
Yukarıdan birilerini sıkmaya çalışacak.
Vurdun mu?
No scope. No scope.
Ha.
No scope gel. No scope.
Uf, tamam al noskop ya, al gel gel. Gel.
Oh!
Ya git ya.
Oh!
Oha!
Ya noskop diyor quick ya.
Oh! <laughs> Gördü, gördü, gördü.
Noskop attı. Noskop attı.
İnanmıyorum, bana ne bana. Vursana şu botu hadi ya.
<laughs> İlk önce canını indireyim sonra öldürüyor.
Bak bot şimdi ne yapacak?
Botun ismi ne?
Ron.
Lan harekete geçti oğlum bu.
Üç yanı kaldı hadi. Alırsın kanka. Flash falan kafasına. Nasıl
<laughs> Puan gelmesin diye <laughs> kilitledim.
Adam git.
<laughs>
<laughs> Allah Allah. <laughs>
İki saattir o yüzden ismi ne diye soruyorum. Tamam. Ya of abi, arkamdaki merdivene takılmak nedir ya?
Barış.
Lay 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 lom. Dat di di lay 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 lom.
Ben buna noskop atarım ya. Oha.
Yalnız ne güzel sektirdin lan öyle. Fenaydı.
Ya kaç vurdum?
Oo, Krypton çakıyor.
altmış dokuz.
Krypton çakıyor.
Kripton mal.
Şşş, sen Süpermen'in memleketine ne diyorsun?
<laughs> İşte.
Ne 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 ne. Ya öf. Krypton çok hızlı lan.
Abi oğlum.
Onu fark ettim. A- adamın quick scope çok iyiymiş.
Aimbot.
<laughs>
Niye aldık ki bunu? <laughs> Niye? Niye? Devam devam. Sıkıntı yok, biz alırız.
I am bot.
İyi olduğuna falan değil. Haftalardır C S oynamıyorum ondan.
Ya sus.
Ben sanki her gün atıyorum.
Evet.
Aslında doğru kanka, her gün atıyorum da işte. <laughs> Hadi. <laughs> Herkes pusuyor ya.
<laughs>
Ben gördüm. <laughs>
Gel tabanca tabanca tabanca. Var mısın?
Varım hadi gel.
Hadi.
Ebeninki ya. Üf, çok saçmaydı. Neyse gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazlası için videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere
Başka
Map'in adını da ver.
diyelim.
görüşmek üzere, bay bay.
Map'in adını da ver.
He?
Map'in adını ver.
Bitti bile.
Hayır ya, zaten her taba bastığımız gözüküyor. Bye bye.